Normalde tabii ki yatırım olarak ilk başta bakarsak AC istasyon yatırımı çok daha makul bir fiyat. Ama sizin amacınız müşteriniz yarım saat, bir saat daha iyi oradayken hizmet alsın istiyorsanız o zaman mutlaka DC üzerinden bir model öneriyoruz.
Ben Anadolu'da bir şehirdeyim. Şarj istasyonu kurabilirim ya da kurdurtabilirim. Şarj istasyonu, yani e-şarjla birlikte para kazanmak için mi kurulur yoksa mevcut mal, ürün ya da hizmet sattığım müşterilerime ilave bir hizmet olarak mı ben bunu kuruyorum?
Aslında ikisi de mümkün. Hatta üçüncü bir seçenek de biz şu an tüzel kişilerden bahsediyoruz. Gerçek kişiyseniz, elektrik araç sahibiyseniz zaten evinize, iş yerinize kurmak zaten o bambaşka, o tamamen kişisel kullanım. Ama sizin verdiğiniz örneğe gidersek de bunu iki türlü kullananlar var. Kısıtlı erişim diyerek, yani sadece kendi iş yerinde veya kendi müşterilerine hizmet vermek isteyen, dolayısıyla bizim lisansımızın dışında bizden sadece altyapı ve ürün tedariği alan yatırımcılarımız da var. Bir de bu işten ticari gelir elde etmek isteyen, dolayısıyla bizim lisansımız altında, bizim haritamızda yer alan ve kamuya açık, bizim tarifelerimiz kapsamında hizmet veren iş ortaklarımız var.
Peki ben buna yatırım yapsam, ticari amaçla yatırım yapmayı düşünüyorum. Bir takım parametreleri vardır muhakkak bunun ama ne kadarlık sürede yapacağım yatırımı geri alırım?
Anladım.
Anadolu'nun görece gelişmiş bir ilindeyim.
Orada işte aslında o çok güzel sorulardan biri bu. İlk müşterinin isteğiyle keşif sonrasında yaptığımız en önemli çalışma bu. Size dediğim gibi hani ne tip istasyon istiyor? Çalışması şuna bakıyoruz.
Para kazanmak istiyorum.
Günün doğru. Şöyle normalde tabii ki yatırım olarak ilk başta bakarsak AC istasyon yatırımı çok daha makul bir fiyat, yani ilk yatırım maliyetiyle geliyor. Ve hani eğer sizin bölgenizde plug-in hibrit araçlarınız varsa ağırlıkla veya işte müşterileriniz uzun süre kalmayı göze alıyorsa bu yatırım mantıklı olabilir. Ama sizin amacınız bütün araçlara, özellikle günümüz dönemindeki bataryalı elektrikli araçlara hizmet vermek ve siz müşteriniz yarım saat, bir saat daha iyi oradayken hizmet alsın istiyorsanız o zaman mutlaka DC üzerinden bir model öneriyoruz. Orada da DC'nin çok farklı güç seviyeleri olduğu için hani sizin tabirinizle bu işi mümkün olduğunca kısaltmak, mümkünse 5 yıllık süre zarfı veya daha kısa süre zarfında yapmak üzere biz en uygun kurguyu sunuyoruz.
Siz onlara potansiyel yatırımcıya ya da potansiyel işbirlikçinize, partnerinize projeksiyon sunabiliyor musunuz? Yani şu kadar araç olursa burada yaygınlaşırsa bu şehirde bu kadar sürede geri öder.
Aynen.
Bu kadar olursa şu kadar tarihte geri alırsınız bunu gibi projeksiyon sunabiliyorsunuz.
En güçlü kaslarımızdan biri bu. Çünkü bizim kendi yazılımımız var, kendi in-house yazılımımız ve 2014 yılından beri gelen bir veri tabanımız var. Dolayısıyla biz herhangi bir iş tipinde, herhangi bir yatırımcı kanalında, Anadolu'nun herhangi bir şehrinde, çünkü en fazla yayılım olan yüksek hızlı istasyonlarda aynı zamanda ağız, Benzer bir örnekten yola çıkarak müşterinin ilk yılında, ikinci yılında ve ikinci yılından sonra aşağı yukarı ne kadar trafik alacağını, ne kadar elektrik tüketimi ve ciro elde edebileceğini çok rahat projeksiyon sağlayabiliyoruz.
Peki elektrik altyapısı ülkedeki sizin yatırım hızınızı ya da bu şarj istasyonlarının yayılma hızını etkiler mi?
Az önce panelde de benzer şeyler konuşuluyordu. Şimdi bu tabii ki biraz iki yönlü bir ilişki. Etkilememesi mümkün değil ama bir tarafın daha çok inisiyatif alması gerekiyor. Biz orada altyapı tedarikçisi olarak inisiyatif alan taraftan olmayı tercih ettik. Yani şu an işte Türkiye'deki araç parkı daha yeni 11 bin 12 bin adetlere geliyor elektrikli araç parkı. Ama biz projeksiyonlarımızda gelecek yıldan başlamak üzere ki 2030'da artık 2 milyonları konuşuyoruz araç parkında. Keza istasyon sayısında da 160 bin 200 bin arası bantları konuşuyoruz. Biz orada dedik ki bunu hızlandırmak, nasıl ürünler geliyorsa bizim altyapı sağlamamızla ilgili. Biz orada dediğiniz gibi tetikleyici tarafta olmayı tercih edecek şekilde bir yatırım planı kurduk.
Yani gerisi elektrik dağıtım sektörünün işi diyorsunuz.
O tarafta şöyle çok umutluyuz. Üreticilerde zaten çok fazla ürün seçeneği de kalmıyor. Yani gitgide daha elektrikleniyor. İşte bu daha önce sadece premium sınıfta böyleydi. Şimdi artık mass dediğimiz yani çok satan gruplardaki markalar, modeller bile elektrikliye dönmeye başladı. O yüzden hani kısa zamanda tahminimizden daha kısa bile dönüş olacağını öngörüyoruz açıkçası.
Bir şey daha sorayım o zaman. Bu iş anlattığınız kadarıyla büyüme potansiyeli olan bir iş ve büyüme potansiyeli olan bir işe sıfırdan yeni bir şirket kurarak girmek istemeyen küçük tasarruf sahipleri için diyelim mesela Borsa İstanbul'da hisselerinizi halka arz edip bu yatırımlara vatandaşı da ortak etmeyi düşünmez misiniz?
Şimdi tabii biz büyük bir grubun parçasıyız Mehmet Bey biliyorsunuz ve uzun vadeli projeksiyonlarımız var. Bu bizim grubumuzda da gerçekten çok önem verilen bir iş birimi. Büyüme potansiyeli gerçekten çok ciddi öngörülen bir iş birimi. Şu anda bizim birinci önceliğimiz bahsettiğim gibi hem müşterinin ihtiyacı olan yerlerde en doğru şekilde hizmeti vermek. Doğal büyümenin sonucunda tabii ki stratejik kararlar alınacaktır, büyüme alınacaktır. Ama birinci önceliğimizin bizim dediğim gibi müşterinin beklentilerine yanıt vermek olduğunu ve hani sürdürülebilir bir şekilde büyümek olduğunu söyleyebilirim.
Tamam, birlikte büyüyelim, biz de hisse alalım mesela. Sokaktaki vatandaş ağzıyla konuşuyorum.
Evet tabii. Şöyle burada biraz daha öngörülebilir bir belki noktaya ihtiyaç var. Yani şu anda biz dediğim gibi tabii ki görüyoruz, tabii ki projeksiyonlarımızı takip ediyoruz ama nihai yatırımcı tarafında da bunu gerçekten görmek isteyecektir sonuçlarını. Bu dönüşleri yavaş yavaş görmek isteyecektir. O yüzden hani buna bir süre daha ihtiyaç olduğunu o anlamda düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Eklemek istedikleriniz varsa alabiliriz.
Hep verdiğimiz mesajlar aynı. Biz organik olarak büyüyen bu sektörde farkın müşterinin tercihleri olacağını düşünüyoruz. Burada da çok az müşteriye değinilen nokta var. Şimdi bizim hayatımızda nakit yok ve bizim hayatımızda insan yok. Tamamen şarj istasyonuyla hizmet alan müşteri baş başa. O yüzden biz mobil uygulamamızı Baştan sona yeniledik. Çağrı merkezimizin bütün süreçlerini şu anda değiştiriyoruz. Ve cihaz altyapımızı da birkaç aydır yeni nesil cihazlarla, ki önümüzdeki 1-1,5 yıl boyunca da sürekli buraya yatırım yapmaya devam edeceğiz, destekliyoruz. Dolayısıyla hani biz müşteriye en doğru hizmeti verdiğimiz zaman zaten otomatik olarak bizim beklediğimiz büyümenin çok daha ötesinde olacağını düşünüyoruz.